Benim hiçbir suçum yok. Ben silah tutmayı bile bilmem. O bana zorla tutturdu. <laughs> Tokat attı hatta. Ya ben silah sesini duyduğum zaman Kuzey'i öldürdü zannettim zaten.
Al iç şunu. Sakinleş bir önce. Anlat, en baştan anlat, karıştırmadan bakayım.
Biri bir şey söylese, bir şey anlatsaydı. Ya öleceğim, neler oluyor ya?
Öğreniriz Handan teyze.
Siz dışarıda bekleyin.
Tamam da ben abisiyim.
Lütfen dışarıda bekleyin abisi.
Kuzey Bey, gidebilirsiniz.
Hadi, serbestsin.
Benim o kadından konuşmam lazım.
Niye lan? Niye? Yine her şeyi berbat etti mi? Yine ayağıma dolaştı mi? Ha?
Bak ben onu senden daha iyi konuştururum. Ben onu bülbül ederim.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Beyler Allah aşkına alın götürün şu müvekkilinizi. Yemin ederim elimden bir kaza çıkacak ha.
Elini çek. Ya ben onu senden... Bak ben onu konuştururum. Ben ona soracağım soruları biliyorum. Sen bana bir müsaade et komiser.
Ulan! Tane olduğun için baka baka elimiz bomboş geri döndük zaten buraya.
Sesini yükseltme. Kimin yüzünden? Senin yüzünden. Eğer sen benim işime burnunu sokmuş olmasan...
Ulan bana bak!
Kuzey Bey.
Ya sen karışma! Karışma! Ya bak... Ya siz bana bir izin verin. Beni onunla beraber baş başa bırakın. Siz de benimle beraber gelin. Ben ona soracağım soruları sorayım.
Tekinoğlu Allah aşkına oğlum. Manyak mısın, deli misin, divane misin? Allah aşkına çek git, başıma bela olma artık, yeter ya.
Bana sesini yükseltme komiser. Sesini bana yükseltme.
Ulan her şeyi mahvettiğin yetmedi. Hala uğraşıyorsun lan.
Ya bana bir saat ver.
Hadi yürü git. Benim sınırlarımı zorlama.
Ya o katilin nerede olduğunu biliyor.
Biliyorsa bana söyleyecek, bana. Sana değil. Sen artık bu işe burnunu sokmayacaksın. Anladın mı?
Yemin ederim benim hiçbir şeyle ilgim yok. Ben hiçbir şey yapmadım, yemin ederim.
Ali Güntan'ın vurulduğu yerde olduğunu kabul ediyorsun ama.
<laughs> Evet ama ben bir şey yapmadım. Ben yapmadım.
Tamam tamam, sakin ol. Daha sakin anlat hadi.
Yolculuğa çıkacağız dedi. Bir yere gittik işte, olayın olduğu yere. Adamlarına bıraktı beni, gitti. Sonra ben bir silah sesi duydum. Çok uzaktan geldi ama Ben Kuzey vurdu zannettim. Çok korktum. Hani benim aklıma bile gelmedi. Kuzey de onun düşmanı.
Bak bize hikaye anlatıp durma. Silahta senin parmak izin var.
Evet, bana silahı zorla o tutturdu.
Ha, sen ateş ettin yani.
Hayır. Ben sadece silah sesini duydum. Kuzey'i öldürdü, gelip beni de öldürecek zannettim. Kaçmak istedim. Adamları bana engel oldu. Sonra da o Ferhat geri geldi zaten. Zorla silahı elime tutturup attı oraya bir yere. Helikopter oradaydı. Beni helikoptere zorla bindirip götürdü oradan. Alıkoydu beni. Rehineydim ben. Aylarca neler çektim. Yemin ederim ya. Yemin ederim.
Daha fazla ısrar edersen atacağım seni.
Ya tamam, çek elini.
Kusura bakma. Hadi uğurlar olsun.
Tamam bak zor oldu ama soruşturmada adının geçmemesini sağladık. Bir daha karışma bu işe yeter. Bir şey değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.